Bu gece itibariyle ülkemizin otuz büyük şehri ile akciğer rahatsızlıklarının sık görüldüğü Zonguldak ilimizi belirli istisnalar haricinde araç giriş çıkışına kapatıyoruz.
otuz büyük şehir dışında koronavirüs tedbirleri kapsamında giriş çıkış yasağı uygulanan tek il Zonguldak.
otuz büyükşehir ve artı Zonguldak.
Şehir ve bir de Zonguldak.
Artı Zonguldak.
Ek olarak Zonguldak'ta artı Zonguldak şehri.
Ve Zonguldak'ta. Ve Zonguldak'ta.
Bir ve Zonguldak'ta.
Ve Zonguldak'ta. Ve Zonguldak'ta. on dört büyük şehir ve Zonguldak'ta hafta sonu sokak kısıtlaması kararı kesinleşti.
Türkiye'nin herhangi bir köşesinde salgın sebebiyle bir kişi ölürken Zonguldak'ta da üç kişi ölüyor. Şu andaki rakamlar bunu gösteriyor. Bu birçok alt sebebi var. Bunları açmak mümkün.
Biz burada resmen ölüm bekliyoruz yani şu anda. Ecel gelsin bizi alsın.
Zonguldak, Türkiye'nin emekçi şehri. Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar gerek termik santrallerle gerekse de e, demir çelik sanayiyle, ağır sanayiyle burada hem hava kirliliği üstünden hem emek harcamayla, emekçinin çalışmasıyla birlikte beraberinde ortaya çıkan meslek hastalıkları yüküyle birlikte Zonguldak'ta e, insanların sağlığının ciddi oranda, özellikle de akciğer sağlığının e, bozulduğunu e, kanıtlarıyla biliyoruz.
Madenci kenti olan bir Zonguldak, madenle yoğrulmuş bir insanımız mükellefiyet dönemine kadar varıyor. Mükellefiyet döneminde on beş yaşındaki eli kazma tutan, kürek tutan gençlerimiz, atalarımız maden ocaklarında çalıştırılmak zorunda bırakılmış. Askerlik dönemine gelmiş olanlar askerlik borçlanmasını maden işçisi olaraktan yaptığı bir memlekette halihazırda nesillerde hiç de madene girmiş olmasa bile atadan, dededen, babadan duyduklarıyla madenci olmuştur. Yani genlerinde bir madencilik var sonuçta bu yöre insanının.
Kömür madenciliği çok ağır çalışma şartları içeren bir iş alanı ee, ve Zonguldak'ın e, özellikle kırsalında yaşayan gençlerimiz, insanlarımız burada yaklaşık yüz elli yıldır kömür madenciliği yapıyorlar. Bu alanda emek sarf ediyorlar.
Bu sadece iş kazalarıyla, e, olumsuz olarak tezahür etmiyor kamuoyunun karşısında. Görünmeyen bir yüzü de var esasında meslek hastalıkları, özellikle de kömür işçisi pnömokonyoz dediğimiz ve bir iş kazasına bağlı ölüme karşılık esasında altı meslek hastalığına bağlı ölümden bahsetmek mümkün.
Ben kendim de madenden emekli olduğumda bir sene olmadı. Temmuz ayında emekli oldum. Rahmetli babam da meslek hastalığından vefat etti. Da üç ay oldu babam vefat edildi. Madenden emekli olan arkadaşlarımız var. Üç ay yaşayan oldu. Altı ay yaşayan oldu. Meslek hastalığından gittiler hepsi. Mekanları cennet olsun. Ya, maden tozunu yiyen kimse kolay kolay kurtulamaz. O ciğerler affedersin sakız gibi yapışıyor abi. İlerleyen zamanlarda çamura dönüşüyor. Benim babamda ne içki vardı ne sigara vardı. Beş vakit namazını kılan bir insandı. yetmiş iki yaşında maden hastalığından vefat etti.
Türkiye'de yaklaşık dört bin sekiz yüz, iki bin on sekiz S G K istatistiklerinde dört bin sekiz yüz meslek hastalığı sebebiyle maaş bağlı olan, maluliyet maaşı bağlı olan insan var. Bunun iki bin üç yüz yirmisi Zonguldak'ta. Zaten bu tablo esasında özellikle bir hastalığın da akciğer sağlığı üstüne kurgulu olması sebebiyle de böyle bir işte salgında akciğeri olumsuz etkileyen bir virüsün bölgede bir kişi öldüreceğine üç kişi öldürmesi gibi bir sıklık maalesef ortaya çıkıyor. Emekçi şehrinin içinde çalışanlara emeklilerin S G K'dan emekli alan insanlara oranına baktığımızda yüzde yüz otuz bir. Yani yüz aktif sigortalı işçi olarak çalışan insana karşılık Zonguldak'ta yüz otuz bir işçi emeklisi var. Emekçi şehri emekli emekçi şehrine dönmüş vaziyette. Emekli dediğiniz zaman ileri yaş ve beraberinde gerek bu hava kirliliğinden gerek mesleki maruziyetlerden etkilenmiş, belki arka tarafta birikmiş bir hastalık, bekleyen bir hastalık yükü de var. E, yaş da ilerleyince Covid, Covid için en ideal öldürebileceği diyeyim İnsan grubu maalesef Zonguldak'ın içinde zaman içinde oluşmuş.
Zonguldak madenle yoğrulmuş. Madenci hastalıkları meslek hastalığı biliniyor. İşte baktığınız vakit bugün alternatif iş imkanları olmadığı için göç veren bir şehir. Emekliyle yoğrulmuş, emekli bir kent.
Kaderine terk edilmiş durumda. Bu sadece madende değil, hani geçmişte madencilik yapanlarımızda bu tür rahatsızlıklarımız tamam kabulümüzdür, var. Bunun içinde e, Türkiye'nin ilk ve göğüs hastalıkları hastanesi Zonguldak'ta açılmış, meslek hastalıkları üzerine. E, tamam devamında bir Çatalağzı Termik Santral vardı. Yanı başına Eren Holding adında bir şirket tarafından ikinci bir santral kuruldu. beş altı ünite daha kurdular. E, burası bir santral cehennemine çevrilmek üzere.
Çevre Bakanlığı'nın ölçümleriyle, yine Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarıyla hava kirliliği oranları üstünden baktığımızda Zonguldak Türkiye'nin hava kalitesi yönünden yaşanabilir bir şehri değil şu an.
Buna sebep de şehirde tabii ki uzun yıllardan beri yakacak olarak kullanılan kömür hala da bazı binalarda kullanılıyor. Şehrin ancak yüzde otuz, yüzde otuz beşi doğalgaza geçebildi son birkaç yıl içinde o da. Ve onun dışında da bize göre en büyük etken Zonguldak merkeze sadece otuz kilometrede bulunan Çatalağzı, Muslu bölgesinde bulunan kömüre dayalı, kömür yakan termik santrallardır. Yetkililerimizin ifadelerinde Zonguldak'taki bu Covid süresince insanların bu kadar kırılgan ve hassas olmasının ve bütün yasakların otuz büyük şehirle birlikte ve Zonguldak'ta diye hep ilan edildi. Bu da sadece maden ocaklarına ve maden çalışanlarına bağlandı. Ama e, gerçekte e, hava kirliliğinin de çok büyük etkisi olduğunu biliyoruz. Söylemleri doğrudur fakat eksiktir. Mutlaka Zonguldak'ta hava kirliliğini normal değerlere düşürmek üzere çalışmalar yapılmalı.
K O A H'ı, akciğer kanserlerini Zonguldak'ta Türkiye'nin diğer kesimlerinden daha sık görmek mümkün. Zonguldak'ta her yüz kişiden on bir nokta birinde K O A H olduğu yönünde kanıtsal çalışmalar var. Kaldı ki e, Zonguldak İl Sağlık Müdürlüğü'nün iki bin on dokuz Eylül'de yayınladığı il pandemi planında iki bin on dokuz Nisan verilerine göre kırk beş bin e, K O A H hastasından bahsediliyor. Bunun kök sebeplerine inildiğinde de yüzde seksen birinin sigara içtiği, yüzde altmış birinin, e, partikül madde maruziyetine kaldı, yani hava kirliliğine maruz kaldı. yüzde kırk küsürünün mesleki maruziyet odaklı olduğu, yüzde altısının da yine pasif sigara içiciliğiyle ilişkili olduğu yönünde Hepsinin birbiriyle etkileşim içinde olduğu maalesef birçok olumsuzluğun, özellikle akciğer sağlığı yönünden birçok olumsuzluğun Zonguldak'ta insanların üstünde oluştuğunu söylemek mümkün.
Karbondioksit başta olmak üzere bizim sağlığımız için zararlı olan bütün gazları biz bu santrallar nedeniyle soluyoruz. Buradaki santrallar nedeniyle Covid süreci olmasa bile insanlar solunum hastalıklarına yakalanıyorlar bu çevrede yaşayanlar. Kanser vakalarında çok fazla artış var. Bunların hepsinin tekrar gözden geçirilmesi gerekir.
Ya burada duman bu. Göz gözü gör. Ya işte öyle bir de şey pislik.
Önümüzde iki ayrı firmaya ait yedi ünite kömürlü termik santral var. Çates şu anda filtresiz çalıştığı için Cumhurbaşkanımızın vetosuyla bir Ocak itibariyle kapatılmıştı. Ama ZETES santralları şu anda aktif durumda ki en yüksek kapasitede onlardır. T T K, Türkiye Taş Kömürü Kurumu bile üretimini durdurdu bu pandemi süresince Zonguldak'ta ki bu tarihte ilktir. Ama ne yazık ki termik santrallar halen daha çalışmaya devam ediyor. Hükümet burayı enerji üssü ilan etti altı yedi sene önce. Bunun sebebi de Zonguldak kömür memleketi, onun için enerji bölgesi olacak. Bütün Türkiye'ye buradan enerji üretilecek şeklindeydi. Fakat orada da şöyle bir <laughs> aldatmaca var. Ee, tabii ki yerli kömür kullanılsa da çevreyi kirletecek ama bu kadar çok santral projesi yapılma sebebi sizin kömürünüz değerlenecek, kömür memleketiniz olduğu halde buraya yurt dışından gemilerle, şileplerle e, kömür geliyor. Kolombiya'dan, ta Kolombiya'dan düşünebiliyor musunuz? Ukrayna'dan Zonguldak'a kömür geliyor.
Ve iki bin yedi yüz otuz beş megawatt kapasitedeki görmüş olduğunuz D S santrallarında bu ithal kömür kullanılıyor. Karşıda da şu an deniz kısmı tam görünmüyor. Çates'in arkasında orası eskinin Kaz Köyü'ydü. Çok güzel bir plajdı, sahildi. Liman yapıldı orası. Kömür stok sahaları için ağaçlar kesildi, o dağa indirildi ve ithal kömürle gelen, ithal, e, gelen kömürler de oradan, e, santrallara ulaştırılmakta.
Şuraya santral yapılacak diye koca dağı kırptılar. Ağaçları katlettiler. Ben şimdi İstanbul'da televizyona bakıyorum, bir ağaç kesiyor, çevreciler sokağa çıkıyor. Bu Zonguldak'taki olan katliamı görmediler mi? Duymadılar mı? Santrallerin yapıldığını hiç mi kimse duymadı? Ya alsın madem bu köyü, Musu beldesini komple alsın. Alsın da bize de bir yer göstersin, biz de buralardan gidelim. Biz burada resmen ölüm bekliyoruz yani şu anda. Ecel gelsin bizi alsın.
Hayatımız bizim ya zehir zehir oldu işte bizim. Yani biz rahatsız olduk. Santrallar bizi zehirledi. Bahçelerimiz zehirlendi, yemişlerimiz. Her çeşit yemiş diktim ben buraya. Emekli olduktan sonra yaptırdım. Bu santral falan yoktu burada. Buraya ördekler gelirdi, gazlar gelirdi, çayırdı. Yani mısır ekerlerdi, buğday ekerlerdi burada çayır, çayırın ortasında. Burada santral olsaydı ben buraya ev yapmazdım gelip de.
Ve de sabahları uyandığımda beni çok üzen bir olay var. Bu yönden, Çatalağzı yönünden, yani Zonguldak'ın doğu tarafından gelen koyu gri, hatta siyah bir duman gelip ufkun üzerinde yayılıyor, Ereğli tarafına doğru gidiyor.
İnsan sağlığını hiçe sayıyorlar. Gece on iki birden sonra simsiyah duman atılıyor. Bahçeye bir şey ekiyorsunuz, sabah bakın üstünde bir parmak zift, kül, toz. Eve gidiyoruz, balkona çıkamıyoruz. Kömür tozundan, kül tozundan. Balkonlar leş gibi. Biz ne yapacağımızı sapıttık yani. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Türk emekçi halkından çaldıklarını istiyoruz. Affedecek misiniz onları bunları vermek? Affedecek misiniz? Affedecek misiniz? Affetmek yok! Af yok!
Zonguldak, arkamda gördüğünüz isimleri yazılı şehitleriyle bu ülkede kanıyla canıyla var olmuş, bu ülkenin kökünde sağlam yer etmiş bir şehir. Ancak Zonguldak neoliberal süreçle birlikte maalesef o özelleştirme kavramı altında kamunun üretim gücü, kamunun desteğini göremez hale geldi. bin dokuz yüz doksan bir yılındaki büyük yürüyüşten sonra Zonguldak üstü kapalı bir şekilde cezalandırıldı. Ve bunun sonunda da biz o sağlığın sosyal belirleyiciliği dediğimiz sürece geliyoruz esasında. Hem işsizlik gelişti, hem çalışanların kötü çalışma şartları gelişti, hem düşük ekonomik şartlarda yaşama gelişti, kötü beslenme gelişti, işte kötü şartlarda evlerde oturma. Bunların hepsini üst üste koyduğunuzda e, artı psikososyal boyutuyla depresif bir toplum ortaya çıktı. İntihar oranları üstünden sorunlu bir şehir. E, beraberinde sıkışık coğrafik yapısıyla çok güzel doğası olan bir şehir olmakla birlikte o sıkışık şehrin içinde kötü imar yapılanmasıyla birlikte o imar, e, şartlarının da sonuçta yaşam kalitesini, hava kalitesini hepsini o, olumsuz etkilediğini söylemek mümkün. E, işte salgınlarda bu tür sorunların yeryüzünde görünür hale, herkesin gözünün önüne ge-, gelir hale, netleşir hale gelmesine bir aracı olmuş vaziyette.
Koronavirüs Zonguldak, hani bu Zonguldak çok gündeme geldi. Daha önceleri hep Göçükler, gırızılarla alınan bir kentken otuz büyük şehir ve Zonguldak, işte on beş ve Zonguldak. Madem ki Zonguldak bu kadar önem arz ediyorsa, bundan sonraki süreçlerde de sağlıklı bir toplum olaraktan ortaya çıktıktan sonra bizim beklentimiz ve taleplerimiz ve Zonguldak olaraktan baktıkları Zonguldak'a gerekli önem ve hassasiyetin verilmesi.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın otuz büyük şehrin yanında Zonguldak'ın bu büyük şehirlere eklenmesiyle ilgili konuşmasının içerisindeki o Zonguldak'ta da bir akciğer sağlığı sorunu olduğunu, hastalıklarının yük olduğunu biliyoruz babındaki açıklamasının çok değerli, çok önemli olduğunu ben düşünüyorum. Covid on dokuz salgınının Zonguldak'ın bu kadar ölüme, soruna, olumsuz sonuçlarına karşılık bir kazanım olarak kullanılabilir halde olduğunu görüyorum.
Buraya toplam on beş santral yapılmak hedeflenmişti. Yani Ereğli'den Amasra'ya kadar olan yetmiş sekiz kilometrelik sahil şeridini, bakın burada da görüyorsunuz ne kadar güzel bir doğa aslında, ne kadar zengin bir bitki örtüsü, bu kadar güzel bir yöreye patır patır santrallar geldi, kuruldu. Bundan sonra Zonguldak ve çevresinde tek bir ünite dahi termik santral yatırımı görmek istemiyoruz. Çünkü korona süreci bize gösterdi ki sağlık her şeyden önemli. Enerjiden de önemli, paradan da önemli, her şeyden önemlisi sağlık.